Rikşalarla güne başladık. Çok yoğun ya. Ya hava da kötü. Hava kirliliğini zaten fark edebiliyorsunuzdur. Hava da kötü. Yani yoğun, çok fazla yoğun. Yağmur yağınca kimse kalmıyor ama şu anda yoğun. Şöyle de bugün Bangladeş'in son günü. Bu akşam Bangladeş'e veda ediyoruz. Bu arada trafik ışığı falan hiçbir şey yok burada. O yüzden böyle yola atlamak zorundasınız. Yoksa geçemezsiniz. Herhangi bir yerde trafik ışığı yok. Bangladeş'in kapanış videosunu bu videoyla yapmak istedim. Şimdi bir exchange arıyoruz. Oradan para bozdurup otobüs terminaline gidip otobüs bileti almak zorundayız. Kolkata için. Kolkata için bu arada Sadık uyardı. Telefonu biraz geride tut diye. Çünkü otobüsten çalabilirler diye. Şimdi bir iş yanına doğru gidiyoruz. Bakalım. Brother, is rickshaw is go. Rickshaw.
ATM, ATM.
Ha, ATM doğru. Ha, burası? Master var mı Master? Visa, Master var var. Burada arkadaşlar Afrikalı insanlar da yaşıyor. Afrikalı insanların burada yaşamasının nedeni buradan geliyorlar, malzemeleri alıyorlar, Afrika'ya götürüyorlar ya da başka bir ülkeye götürüp orada satıyorlar. Yani tişört gibi o tarz ürünler biliyorsunuz burada çok ucuz. Onları burada ucuza mal edip daha sonrasında gidiyorlar. Bu arada Mirpur yine bildiğiniz gibi Mirpur'da hava görmüş olduğunuz gibi çok kötü.
From this.
Yok mu?
Yeah.
Master mı yok? Tamam, geçelim. Bu arada ilk videodan da hatırlarsınız. Burada para çekmek biraz problemli arkadaşlar. Çok basit bir şekilde para çekemiyorsunuz. Bu arada böyle de yola atlamadığınız sürece de karşıya geçemezsiniz. Bir boşluk bulup yola atlayıp biraz el hareketiyle şöyle dur deyip ondan sonrasında geçmek zorundasınız. Başka türlü geçemezsiniz. Genelde UCB Bankası var. UCB Bankası'nda Bangladeş'te kaldığınızda UCB Bankası'ndan para çekebilirsiniz. Her bankadan para çekemiyorsunuz. Şimdi buraya da geldik bakalım. Citibank. Buradan içeriye bir girelim bakalım. Böyle enteresan bir yer.
Master, master.
Burada da yokmuş Master. UCB bulacağız mecburen. Şu abileri çekelim. Abiler bir selam vermek istedi de. İşte ben bir şey yapmıyorum. Onlar selam veriyorlar. Biliyorsunuz Bangladeş'e geldiğimizde toplam 20 gün oldu. Normalde 10 gün daha bizim burada vize süremiz var. 12 gün daha var. Ama yani kalma yeri aslında problem değil. Couchsurfing'den birkaç yere ayarladık. Hatta şöyle diyeyim, son bir haftamızı para vermeden geçirdik. Sadece yeme içme masrafına ve işte konaklama haricinde olan bütün masrafları harcadık. Şimdi bugün de bunu bitiriyoruz. Kolkata'da da yine ayarladığım bir Couchsurfing evi var. Muhtemelen orada kalacağız. Yarın sabah Kolkata'da olacağız. Kolkata'daki arkadaşın evine gideceğiz. Bir üç gün de orada kalacağız. Bakalım, böyle Couchsurfing üzerinden kalmak güzel oluyor. En azından konaklamaya para vermiyoruz. Zaten sınırlı bir bütçeyle geziyoruz. Gidebileceğimiz yere de para vermeden gezebiliyoruz en azından. İlk videolarımda da söylediğim gibi burada trafik çok ters akıyor arkadaşlar. Yani kimin nereden geldiği, ne tarafa gittiği belli değil. Normalde gidiş ve geliş dersiniz. Burası gelişse eğer karşı taraf gidiş ama gördüğünüz gibi burada araçlar, rikşalar ters yönde gidebiliyorlar yani. Şimdi karşıya geçmem lazım ama trafikte bayağı bir sıkıntılı. Böyle elinizi işaret ederek geçmeniz lazım. Hazır bir boşluğu yakaladık, geçelim. Bak mesela burada bir dayım var. Maşallah var dayımın. Poz da veriyor yani. A Bank'ın önünde. Bu arada AB Bank'ta Master ve Visa uygulaması varmış. Sadece UCB'de var biliyordum. AB Bank'ta da varmış arkadaşlar. Buradan da Bangladeş'e geldiğinizde Visa ve Master kartınızla para çekebilirsiniz. Eğer de Bangladeş'e geliyorsanız, Bangladeş'e, Pakistan'a, Hindistan'a geliyorsanız burada en çok yiyeceğiniz yemeklerden bir tanesi bu gördüğünüz kaçı biryani, chicken biryani, beef biryani.
Chicken biryani, beef biryani,
En çok bu ürünleri yiyorsunuz arkadaşlar burada.
mutton biryani.
Mutton biryani. Mutton biryani I don't know. Mutton biryani bilmiyorum. Bak mesela gelelim bir de burada. Öyle güzel tavukları mavukları var. Ama maşallah güzel. Gerçekten güzel. Mekan temiz değil ama Bangladeş seyahatinizde yemeniz gerekenler, daha rahat tüketebileceğiniz ürünler kesinlikle biryani olacak arkadaşlar. Pakistan'da, Bangladeş'te ve Hindistan'da sadece biryani yiyebilirsiniz. Şurada bak görüyorsunuz, araç durmuyor. İnecek olan kişi de inemiyor doğru düzgün. Enteresan bir yer.
Bu arada AB Bank da vermedi arkadaşlar. Yani UCB'den aldık bugüne kadar. Bugün AB'den denedik. Başka bankalardan denedik. Visa Master yazıyor üstlerinde. Yalnız para vermiyor. Yani şu anda para çekemedik. Devam ediyoruz yola. Bakalım inşallah bir yerden para çekebilir Sadık. Gidip bilet almamız lazım. Saat 4'e geliyor çünkü. Bu saatte çıkarsak 4'te oradayız. Akşam 10 ya da 11'e bilet almak istiyoruz çünkü. Hello. How are you? Karışıklığın içine doğru girmeye devam ediyoruz. Hello, hello, hello. <laughs> Üzümlerin taneleri çok büyük ya. Genelde de köprü altında falan satıyorlar üzümleri. Trafiğin karışıklığına bakın arkadaşlar. Özellikle şu ilerisi. Arkadaşlar işte şöyle bir trafik var.
Kayıyor bak. Zoom yapsana. Kafamın içi gibi ya. Karışık karışık. Karman çorman.
Ya bugün yaşadıklarımı da size bir ara anlatacağım. Buraya nasıl geleceksiniz ya da nasıl gelmeyeceksiniz?
Anlatma anlatma.
Anlatacağım, anlatacağım, anlatacağım. Evet, videoya devam ediyoruz ama yani başımdan geçen olayları çok üstü kapalı anlatacağım. Ben yürüyerek bir istasyona gittim bilet almak için. Sadık arabayla geliyordu. Yolda yani yemediğim laf kalmadı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Artı ekstra söyleyeyim, bir gözle de bir tacize de uğradım. Onu da söyleyeyim. Hatta söylemli tacizler zaten çok oldu. Gözle de tacizler oldu. Ya böyle bir şey olmasını aslında çok beklemiyordum.
Sen biraz şey. O sen tehlikeli.
Evet, biraz gittiğimiz semt galiba biraz problemli. Ekstraları da şöyle söyleyebilirim. Şimdi ben biraz sarışınım. Renkli gözlüyüm. İşte biraz da beyaz tenliyim ya. Buraya biraz aykırı duruyorum.
Vay şimdi benim kaşlarım bile tek kaş oldu neredeyse. Kendimize bakamıyoruz video çekeceğiz diye.
<laughs>
Arap gibi duruyorum. <laughs> Beni benzetiyorlar.
Bu Arap gibi duruyor. Buna hiçbir şey yok. Ama ben renkli gözlü, beyaz tenli, hafif sarışın olduğum için burada bir de çok fazla şey görüyorum. Yani diyorum ki bugün şort giymeyeyim, pantolon giyeyim, pantolonla çıkayım dışarıya. Arkadaşlar inanın hiçbir şey değişmiyor. Yani pantolon da giysem aynı, şort da giysem aynı. Yani artık iş Tacize kadar geldi yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Bugün yaşadığım olayı çok anlatmayacağım size. Belki daha sonraki zamanlarda anlatırım ama evet, çok iyi insanları var. Çok arkadaş canlısı insanları var ama inanılmaz fazla sapık var arkadaşlar burada.
Bak şöyle söyleyeyim. Bizim çay içtiğimiz bir yer var burada. Başka bir semte geldik biz. Başundhara'daydık. İşte couchsurfing yaptık. Çocuğun evinde kalıyoruz. Çocuk sağ olsun çok yardımcı oluyor. Hatta bir bıraktı gitti yani. Başka bir yere gitti.
Aynen.
Tatilleri diye. İşte çay içmeye geldik. Burada Sakıp denilen bir çocukla tanıştık. Bak çocuğun kardeşleri var, arkadaşları var. Hepsi yardımcı oluyor bize. Hatta şey diyor, kanka diyor, otobüse binerken ya dikkat edin, işte o semt tehlikeli, oraya gitme.
Aynen.
Bankadan para çekmeye gittim. Çocuk yanındaydı. Belki videoda görmüşsünüzdür çocuğu.
Aynen. Gösterdim.
Çocuk tam nereye kadar geldi peşimden. Abi diyor buraya gidin, buraya gidin, buradan para çekin, böyle yapın, böyle yapın falan filan. Böyle insanlar da var. Böyle değişik değişik bakışlar yapan, yani Avrupa'ya bir yüzünüz varsa mesela renkli gözlü şehzade, sarışın, şort giyiyor.
Sapıklar da var.
Normal yani, şort giymek çok normal bir şey yani.
Çok normal ya. Normal bir durum yok.
Ama bakışlarını ben bile mesela yolda yürürken hissediyorum. Hatta selam veriyoruz.
Almıyorlar.
Şehzade selam veriyor mesela, selamünaleyküm diyor. Yani yarısı alıyor, yarısı almıyor, öyle söyleyeyim ben. Yarısı alıyor, yarısı almıyor.
Aynen maalesef. Yani bak bu adam selam veriyor mesela.
Bak abi bak selam. Selam veriyor abi.
Hello.
Bak selamünaleyküm.
Bak bak işte selam veren adam bu. İşte böyle adamlara can kurban, eyvallah.
বুঝলাম না মামা, কি কইলা? Turuşko, Turuşko.
<laughs> Turuşko.
Turuşko. Football. Football.
Football, football, yes.
হ্যাঁ, yeah. He played. He played.
These football players.
He played. হ্যাঁ, good boy.
<laughs> 15 years.
15 years, 15 years. আমি মুড়ি।
No, it's thank you, thank you. It's full, full.
We have to show.
Come back, it's shower.
Okay, okay.
Thank you.
Okay, thank you. Donno var. Allah hafız. Bak.
Evet, tam konuşurken denk geldi.
Tam konuşuyorduk abi. Aleyküm selam kardeşim. Bak çek kardeşim.
Aleykümselam kardeşim.
Kardeşim. Dur. Selamünaleyküm. Bak selam selam ver.
<laughs>
Ne haber abi? Şimdi genel olarak yani %70 diyeyim ben. %75 hatta 80 diyelim.
Yani 80 olabilir.
%80'i herkes sıcakkanlı, yardımcı oluyor.
Evet.
Yardım etmeye çalışıyor. Hatta yani bir yardım istedin mi işini bırakıyor, seninle birlikte yardımına geliyor yani. Böyle yemek yediriyor, ısmarlıyor falan böyle.
Yemek yediriyorlar. Aynen.
Ama böyle %20'lik bir kesim var. Abi gözleriyle taciz eden var arasın. Lafla taciz eden var arasın. Yani özellikle şehzadeye yani.
O özellikle ya bugün tuvalette yaşadığım olayı diyorum ya. Yani anlatmıyorum. Yani anlatsam mı ya?
Anlat anlat. Anlat lan ne olacak?
Ya böyle lungi tarzı bir şey giyiyorlar arkadaşlar.
Bak göster Lungi. Bak.
Bak bu lungi. Şu abinin giydiği var ya şu. Abinin giydiği lungi.
Selamünaleyküm.
Üstünde de arkadaşın hiçbir şey yoktu. Bu bak arkadaşlar burada hep lungi giyiyorlar. Şimdi ben şort giyiyorum arkadaşlar.
Love me? Blog.
Yes, blog.
YouTube. YouTube.
YouTube.
YouTube channel link.
Is this one.
What's the name? Can you
Can you open his camera?
Yeah. For QR code.
Aa, dayımı da çekelim ha.
YouTube.
Dayım.
Dua
তুমি আমার আহির জামানার শাহ সম্মত
Maşallah maşallah.
Amin.
নবী, আমার দয়াল লতিফ পাক খাজা বাবা, তুমি
Allah razı olsun.
Amin.
বিশ্ব আলী শাকের মাহবুব সোহানি কুতুব আলাহি বড় পীর দস্তগীর মহিউদ্দিন আব্দুল কাদের জিলানী বাবা, তোমার রোজা শরীফ ইরাক বাগদাদ শরীফ খাজা বাবা আজমির শরীফ Shah Murtaza দাদা হুজুর পাকিস্তান হায়দ্রাবাদ রোজা শরীফ।
Okay, may I take a peek?
Later you can.
আমার দয়াল গুরু বাবা বাদশা বাবা বাবা খাজা বাবা রোজা শরীফ মাওলানা বাবা Nizamuddin আউলিয়া বাবা কুতুবউদ্দিন বখতিয়ার কাকি বাবা
Ama işte bunun sonunda da para istiyorlar arkadaşlar. Bu olayın hemen sonunda para istiyorlar.
Yeah.
Alauddin Shah বাবা ওয়ালি কেলানের বাবা শেখ ফরিদ বাবা মা ফাতেমা, তুমি আমার আহিরি জমানার শেষ সমতের নবী, আমার দয়াল রাসূল পাক রাব্বুল আলামিন খুদা করিম আল্লাহ 18,000 মাখলুকাত সৃষ্টি জগৎ মানুষ আল্লাহ সবার তুমি জ্ঞান দাও, বুদ্ধি দাও, ইজ্জত দাও, সম্মান দাও, সৎপথে চলার তৌফিক দাও, কলমা তয়্যিব লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি
No. Actually, maybe someone, maybe someone. Actually, he connecting some spiritual ID, like Khaja Moinuddin Chishti, who came to invite people to in India
Amin,
ওয়াসাল্লাম।
like Khaja Moinuddin.
amin, amin. Amin dayı, amin.
And in Bangladesh,
Amin maşallah.
Afkos
Amin,
there is
মেরে
amin, amin.
Hazrat Shahjahan Rahmatullah. There's a spiritual leader. He came from another country to take Islam to
Öyle buradayız.
Yeah, that's it.
খাজা আজমেরি বাজার খাজা মইনুদ্দিন Chishtia তরিকা পীর হয়েছি, বড় পীর Abdul কাদের জিলানী বাবা বেলায়েত পেয়েছি, বড় পীর আব্দুল কাদের জিলানী বাবার বেলায়েত পেয়েছি, তরিকা সম্বন্ধে বড় পীর হয়েছি, খাজা মইনুদ্দিন চিশতিয়া তরিকার পীর।
Şimdi anlatmaya devam edeyim ben. Çok terlediğim için No Europe, it's Turuşko, Turuşko, Turuşko.
হ্যাঁ তুরস্ক আপকো মেরে আপকো আপনাদের বিশ্বকাপের ফুটবল খেলা দেই তুরস্ক।
Yeah, Turuşko. Yes, yeah, yes. Yes, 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 yes. Şimdi olayı size şöyle anlatayım. Ben çok terledim. Yanımda ikinci bir tişörtüm vardı. Hatta bu da terledi. Ya orada yaşadığım olaydan sonra bu da terledi.
খাজা বাবা লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ। আল্লাহ তোমার সত্য বলা মা ফাতেমা, তুমি আমার আহিরি জমানার শেষ সময়ের নবী, আমার দয়াল রাসূল পাক রব্বুল আলামিন খুদা করিম আল্লাহ
Abi halen daha
Bana da Erdoğan dedi.
সবাই যেন খাঁটি রাসূল পাকের মতো মরতে পারে আল্লাহ, সব বাংলাদেশের মুসলিম আল্লাহ, সব মুসলিম আল্লাহ একমত
abi çılgın yani.
Burada devrimi başlattık.
লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ।
Devrimi başlattık burada.
নারে তাকবীর আল্লাহু আকবার, সব মুসলিম জিন্দাবাদ, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ।
Devrim yapacağız burada. Bak geliyor, herkes katılıyor.
নারে তাকবীর আল্লাহু আকবার, খাজা বাবা জিন্দাবাদ, নারে তাকবীর আল্লাহু আকবার, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ।
Amin amin. How are you brother?
বাঙালি মুসলিম বাবা খারাপ খারাপ খাজা বাবা।
Ne? Türkiye. Turuşko. Turuşko. Ben olayı anlatmaya devam edeyim. Burada selamlaşıyoruz falan filan. Hey, how are you?
Is this in a YouTube channel?
YouTube ne? YouTube channel, yes.
What's the name?
Is this one is camera?
Okay, can I scan this?
Yeah. Burada Sakıp arkadaşımız da bize bir 3D hazırladı. Bu 3D'den direkt kanalımıza girebiliyorlar. Yani bir daha yazmak zorunda kalmıyoruz.
Okay. Done. Subscribe.
Yes, thank you.
Okay, can I take a selfie?
<laughs> Okay.
You are the owner?
Okay.
Okay, please. Thank you.
Thank you. Thank you so much. Dhonnobad.
Dhonnobad.
Böyle arkadaşlar da var. Bunlara hiçbir lafım yok ama dediğim gibi bugün tuvalette yaşamış olduğum olay, lungi kıyafetini gösterdim biraz önce. Arkadaş lungi giymişti. Üstünde de lungi tarzında bir şal tarzı bir şey vardı. Yani yarı yarı çıplaktı. Ben tuvalete girdim. Sadece tişörtümü değiştirmek için tuvaletler doluydu, kabinler. Ben de olduğum yerde o şeyin el yıkama yerinin olduğu yerde değiştirdim. Çocuk geldi, lungiyi yukarı çekti, üstündekini çıkarttı falan filan. Yani çok da büyük yaşında değil yani, maksimum olsun 25 yaşında, 26 yaşında. Yani çok enteresan bir yer ya. Bastırılmış duyguları var, anlayabiliyorum. Burası farklı bir şekilde yaşanan bir ülke.
Kanka çocuklar çevirdi yoldan fotoğraf çektiriyor herkes.
Ha, aynen, herkes fotoğraf çektiriyor. Ben anlamadım yani. Olay aynen bu şekilde gelişti. Zaten ben yürürken giderken de şeye giderken de otobüs terminalinin olduğu yere giderken de ben hiç bu kadar ya bir erkeğe, yani bir kadını görürsünüz, laf atarsınız, mini etek giymiştir falan filan. Ben çok bunu tasvip etmiyorum. Ama burası öyle bir yer değil. Bir erkeğe laf atıyorlar ya. Yani bunu aklınız alabiliyor mu? Bir erkeğe yolda laf atıyorlar. Şort giyiyorsun diye. Bu arada cinsel olarak laf atıyorlar. Yani aa şuna bak şort giymiş falan filan, doğru düzgün bir şey giy değil yani. Bayağı bildiğin cinsel olarak laf atıyorlar. Anlatacağım bu kadar.
Öyle işte. Yok. Abi. Abiyle amcayla birlikte devrimi başlattık. Bangladeş devrimi yakında.
<laughs> Yakında yakında geliyor devrim.
YouTube kanalında. <laughs>
Adam felaket ama ya. Bambaşka.
Adam abi dua okudu okudu gitti.
Aynen dua okudu.
Bir şey dedi orada, çantasını gösterdi.
İnşallah
Para istedi gibi ama istemedi kanka.
para istemedi. İstemedi. Benden de istemedi çünkü. Sadece dua etti. Nerelisin diye sordu.
Ritüelmiş kanka. Çocuk dedi ki bu dedi Bangladeş'te ritüel bir duaymış.
Türk dedim. Ha?
Yani sürekli edilen bir duaymış.
Ha. İnşallah başımıza bir şey gelmez.
Şimdi adam bir de en son böyle yaptı kanki bak. Yani normalde biz de dua ederiz ya.
Ha?
Bak böyle yaptı. Böyle yaptı.
Ha.
İki dilde mi dua etti acaba? Yani iki dinde.
Belki de ama bilmiyorum.
Belki Müslüman, Hindu.
İnşallah başımıza bir şey gelmez. Yanlış dua etmemiştir.
Burada şimdi Hindular da var. Yaşıyor.
Bunlar zaten Hindu Müslümanlar.
Ha, bir de böyle yaptı kanka bak.
Ya bizden biraz farklı, bizden farklı yaşıyorlar.
Böyle yaptı.
Yani Müslümanlık çok daha farklı gözüküyor burada. Bakalım bu video da gene uzun olacak öyle gözüktü. Yani yapacak bir şey yok. Bangladeş'in son videosu arkadaşlar bu. Bugün saat akşam 9'da otobüse biniyorum. Biniyoruz. Kolkata'ya gidiyoruz. Bu arada karayoluyla gidiyoruz. Yani bugüne kadar herkes şeyle gitti.
Otobüs.
Uçakla gitmiştir herhalde Hindistan'a.
Hindistan'a ben yani hiç görmedim otobüs kullanan.
Hemen hemen herkes uçakla gitti. Yaya yoluyla, karayoluyla geçen çok kimse yok.
Belki şey Arda gitti mi Hindistan'a?
Arda gitti Hindistan'a. Yok, Arda gitmedi.
Gitmedi. Belki yırtık pantolon olabilir.
Yırtık pantolon da olmaz. Bence kim olur biliyor musun? Olsa olsa değişik Mehmet olur.
Ha değişik kesin.
Değişik kesin gitmiştir, değişik.
Değişik kesin gitmiştir abi.
Değişik kesin gitmiştir.
Çünkü değişik adam.
Aynen adam değişik yani. Storylerini de izliyoruz, değişik yani adam.
Hazır mısın? Şu an kardeşlerimizle burada tanıştık. Yaklaşık 3-4 gündür tanışıyoruz. Şimdi biz Hindistan Kolkata'ya gidiyoruz. Arkadaşlarımız da bizi yolcu ediyor. Ta şeye gelecekler. Otobüs terminaline gelecekler bizi yolcu etmeye. Thank you very much brother.
Thank you. Aa, benim adamım şuradaki var ya şu.
Bak göbek bak.
Bu benim adamım, benim adamım. <laughs> Benim adamım.
Göbeğe bak.
Şurada küçücük çocuk var, daha yaşı 13 ya da bilemediniz 14.
Belki daha ufak ha.
Annesi de yanında. Sanırım annesi.
Zoom yapsana kanka. Zoom yapsana biraz daha.
Küçücük işte. Bak hareketlere bak.
Abi bak uçmuş uçmuş bali çekiyor abi.
Uçmuş, kafa gitmiş yani.
Çok kötü ya.
Ya Bangladeş'te böyle sorunlar da çok fazla şu anda maalesef. Sokakta bu insanların hepsi sokakta arkadaşlar. Yani bu dışarıda yatıyorlar. Bu arada bu Bangladeş'in son videosu. Son videosunda kötü şeylere denk geldik. Güzel başladı. Çok kötü mü bitti derseniz hayır. Ama işte üzülmemek de elde değil. Çocuk şu anda kafayı kaybetmiş tamamen. Hareketler falan tamamen o yönde. Evet, Bangladeş'in sonuna geldik. 20 gün, koskocaman bir 20 gün geçirdik Bangladeş'te. Daha önce gelen YouTuber'lar da sanırım 5 günde, 10 günde, 15 günde kaçtı gittiler herhalde buradan. Zor bir coğrafya gerçekten. Yani sadece şey olarak düşünmeyin. Burada trafik olarak düşünmeyin. İnsan popülasyonu, size yaklaşım şekilleri falan filan biraz enteresan. Bu 20 günün de bu son gününde, yaşadığım son günündeki durumu çıkartırsak çok güzel geçti. Bu son günde de güzel şeyler oldu ama yani yaşadığım şeyin ya bir kadına bile yapılmaması gereken bir şeyin bir erkeğe yapılması sapkınlık derecesinin çok yukarıda olduğunu falan gösteriyor. Bu biraz açıkçası biraz üzdü. Tekrar Bangladeş'e gelir miyim? Evet gelirim çünkü görmediğim, gitmediğim daha birçok şehri var. Chittagong'u merak ediyorum. Bandırban'ı merak ediyorum. İşte Cox's Bazar'ı merak ediyorum. Oralara gidemedik. Süre kısıtlıydı. Merkezi çekerken zaten süremiz doldu. Bir dahaki sefere geleceğim. Bangladeş'teki bütün herkese de teşekkür ediyorum. Onlar da izliyorlar videoyu. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli zamanlar, çok güzel zamanlar geçirdik. Umarım bir sonraki sefer daha güzel zamanlar geçiririz. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda, yani bundan sonraki video muhtemelen Kolkata videosu olacak, Hindistan videosu olacak. Hindistan videolarında görüşmek üzere.